Müslüman kardeşim, bir takım nutuklar, bir takım masallar, bir takım ideologyalarla, bir takım andlarla Müslümanları Peygamber Aleyhisselam'ın yolundan, Rabbimin kitabından, dünya çapında söylüyorum, uzaklaştırmak istediler. Mağrip'ten Doğu Türkistan'a kadar bunu yaptılar, heykeller diktiler. Onları, ümmetin çocuklarını tazim etmeye çağırdılar. Ama Rabbim buyuruyor ki, Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'a. Ey müminler, Müslümanlar, Mekke-i Mükerreme'de Bilal-i Habeşi gibi, Habbab bin Eret gibi, Sümeyye gibi ezilen, hakarete uğrayan dünya Müslümanları, eğer izzeti, eğer şerefi arıyorsanız ideolojilere gitmeyin. Onların sahiplerinin heykellerinin önünde el bağlamayın. El Aziz Celle Celaluhu deyin. Allah Azze ve Celle'yi tazim edin. Men kâne yuridul izze. Kim izzeti, kim şerefi, kim onuru arıyorsa bilsin ki Müslümanlar, izzetiniz Allah'la olmaktır. Onun yanında olmaktır. Onun davasını desteklemek. Her zaman bizler bu ayet-i kerimeyle amel ettik. Yavuz Sultan Selim ecdadımız gibi Allah Teala bize, Müslümanlara dünya hakimiyeti, cihan hakimiyeti verdi.